Arkadaşların yemleri bitmişti. Son bir yumurta yemi vardı. Şöyle koydum. Gezerken yine baktım, dün yumurtamız yoktu. Bugün iki tane yumurtamız var. Arkadaşım bir tanesi yorum yapmış. Onları bırak yumurtayı görsün, özensinler diye. E, zaman zaman bırakıyordum. Onu dinleyeceğim. Bir tanesini buraya bırakacağım. Bir tanesini de yine daha önceden yumurtladıkları şuraya bırakayım. Zemin biraz kötü ama en azından yumurta yumurtayı çeker diyelim. Bir de böyle deneyelim bakalım ne olacak. Arkadaşların yemleri bitmişti. Son bir yumurta yemi vardı. Şöyle koydum. Gezerken yine baktım, dün yumurtamız yoktu. Bugün iki tane yumurtamız var. Arkadaşım bir tanesi yorum yapmış. Onları bırak yumurtayı görsün, özensinler diye. E, zaman zaman bırakıyordum. Onu dinleyeceğim. Bir tanesini buraya bırakacağım. Bir tanesini de yine daha önceden yumurtladıkları şuraya bırakayım. Zemin biraz kötü ama en azından yumurta yumurtayı çeker diyelim. Bir de böyle deneyelim bakalım ne olacak.